Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte nasıl konsol yüklenir telefon sonu göstereceğim. Arkadaşlar, yani ROMs oyunlar nasıl yüklenir sonra göstereceğim. Bunu yapmak için ilk olarak Play Store'ya geliyoruz. Zaten her türlü zıkkım Play Store'da var. Neyse, buraya geliyoruz. Buraya ROMs Games yazıyoruz. Şöyle Games, ROMs Games. Nerede o? Burada bir yerde olması lazım da bulamıyorum arkadaşlar da. Şöyle yazayım. Retro Games. Buraya yazmışım zaten. Ha, şu. Video Game adında bir tane uygulama var. Bunu yüklemeniz lazım. Yorumları da böyle. Evet, buradan görüyorsunuz. Hatta arkadaşlar bunu Bluetooth'la arkadaşlarınızla bağlanıp da oynayabiliyorsunuz yani. Öyle güzel bir yanı da var. Oynaya basıyoruz. Şimdi buraya geldik. Şimdi buradan oyunlarımız var. Görmüş olduğunuz üzere. Bayağı bir oyunumuz var. Buraya mesela atıyorum. Ne yazalım? Mortal yazıyoruz mesela. Mortal. Yanlış mı yazdım ya? Mor. Heh, çıktı. Mortal Kombat. Ultimate Mortal Kombat mesela. Ya da 4 indirim şöyle de. 4 nerede? Arkadaşlar bu arada bulamıyorum 4'ü. Ultimate Mortal Kombat, Metal Slug, Nighting. Ha, şurada. Bunu indiriyoruz. Hadi. İn artık. İner misin?
Arkadaşlar, şu an indi oyunumuz. Alta doğru olması lazım. Şöyle Mortal diye aratayım şöyle. Heh, şu. Buna gelelim. Start'a basıyorsunuz. Play site diyor. Buradan ekran çevirmeyi açmam lazım. Yoksa yani açılmıyor. Şöyle bunu açtık. Buradan buna bastınız. Niye gelmiyor? Start'a bastım. Normalde oyunun açılması lazımdı. Açılmıyor. Oyun. Şu an açılması lazımdı. Açıl. Niye açılmıyor ya? Start. Hadi açıl. Niye açılmıyor ya? Hadi. Start'a basıyoruz ama yani açıl. Arkadaşlar, niye açılmıyor anlamadım ya. İstendik emülatör. %100 diyor. Niye açılmıyor o zaman? Hadi. Hadi açıl açıl. Arkadaşlar, niye olduğunu anlamadım. Bu oyun açılmıyor. Ne? Sonic yazalım. Sonic oyunum vardı benim tam Sonic. Sonic diye yazılıyormuş. Bugün bana bir tane arkadaşım dedi bana. Sonic diye yazıldığını daha yeni öğrendim ya. Kaç yıllık oyuncuyum. Şunu indirmiştim ben.
You want to make a game, but coding just too hard.
Reklama giriyor.
AI creates casual games, turning your ideas into gameplay in seconds.
Yapacak bir şey yok burada.
Create characters, levels, effects.
Mecburen reklamı sokuyor yani.
Everything is automatic and super simple with just a few lines of prompt.
Reklam olmasa oyuna girdirtmiyor yani. Bilmiyorum. Tamam diyoruz. Niye açılmadı lan? Ha, açıldı. Şimdi oyunu kısa bir göstereceğim size. Ama oyunu bu konsoldan oynamak çok zor. Ama söyleyeyim şöyle 2x'e alalım. Hadi. Ha, benim en son kaldığım yerde bu. Start basıyoruz. Şöyle.
Yani şöyle play game nasıl basıyoruz ha. Ben bunu oynuyordum, oynamayı unutmuşum. Oynamayı unutmuşum arkadaşlar ya birazcık. Yani şimdi şöyle gidiyoruz. Yani özellikler falan da var bu arada. Şöyle oyun demeyi unuttum. Ya ben niye çıkamıyorum? Ha, al sana, al sana, sağ ol. Ya ben bu robotu. Aha. Ya bir tuşuna basınca açılamıyor muydu ya? Ha. Tamamdır. Onu yani böyle kısaca göstereceğim. Böyle. Böyle. Bu arada ben kulaklıkla oynadığım için ses yani telefona gelmiyor olabilir yani videoda. Ama ben çok net duyuyorum ses yani. Müzik de yani arkadaşlar. Ne kadar yüksek olmuş. Şöyle, şöyle, tak, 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 tamamdır. Yani anladınız, bu kadar basit arkadaşlar.